Of. Halil'i de görmeme izin vermiyorlar ya. Hala çok çaresiz hissediyorum kendimi. Elim kolum bağlı. Hiçbir şey yapamıyorum. Çok zor. Ellerine sağlık hala.
Herkes koşturuyor kızım. Sen ne yapacaksın ki?
Acaba hastaneye gidip Alpay'la bir konuşsam mı ben hala? Hani sadece dürüst olarak her şeyi anlatsa yeter. Demiyorum ki Halil için, bari çocukları için yapsın. Yani bu kadar yalanla dolanla çocuklarını kaybedecek hala.
Hangi yüzle çıkacağı çocuklarının karşısına?
Kerem'le ilgili çok endişeliyim. Delilikleri hep Mithat'a benziyor. Allah korusun bir öfkesine yenik düşecek, babasıyla bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Allah korusun. Hala bir şey diyeyim mi? Defne de buraya boşu boşuna gelmedi. Ömer'i şimdi niye hemen bıraksın gelsin? Zümrüt teyze onu çok bunalttı galiba hala.
Olan gene çocuklara oluyor işte. Senin gidip Alpay'la konuşmanın bir faydası olmaz kızım. Alpay bu. Değişmez. Bildiğini okur.
Annelerin güzeli.
Oğlum.
Anneciğim sen radyoterapiye gitmeyecek miydin bugün?
Ben gideceğim oğlum bugün, gideceğim, çıkacağım biraz.
Ben de geliyorum seninle.
Senin antrenmanın yok mu bugün?
Yok, bugün yok.
Oğlum bu radyoterapi hiç o kadar dertli bir şey değil. İstersen sen.
Anneciğim hiç tartışmayalım boşuna. Ben seninle geleceğim. Tamam. Ben bekliyorum, sen hazırlan.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Oğlum, sen mi geldin? Ee, şöyle geç otur, rahat bir yere. Şu halimi görüyorsun değil mi? Beni ne hale getirdi Halil. Ya sırf bir yanlış anlama yüzünden.
Bırak baba yanlış anlaşılmayı. Yalan söylemişsin. Tehdit etmişsin Halil abiyi. Aynı yalanı gidip anneme söylemişsin. Kim olsa çileden çıkardı. Bu senin ilk de değil ki. Annemle ayrılırken de benzer bir oyun oynadın.
Yani şimdi bana bunun hesabını mı soruyorsun?
Hesap sormaya gelmedim. Bak, çocukluğumda Ben hep sana yakın olmaya çalıştım. Ama ne zaman sana ihtiyacım olsa, ne zaman senden bir şey isteyecek olsam, karşımda o soğuk tavrını görürdüm, vazgeçerdim. Futbola ilk başladığım zaman senden bir forma isteyecektim. Bugün karşımda buzdağı gibi dikildiğini görünce kendime bir yemin ettim. Bir daha babamdan hiçbir şey istemeyeceğim dedim. Yıllar geçti üstünden. Şimdi ilk kez bu yemini bozup senden bir şey isteyeceğim. Bak, aile olmayı dedemin evinde öğrendim ben. Şimdi annem huzurlu, iyileşiyor. Defne evlendi, mutlu. Lütfen artık bizim huzurumuzu bozma. Lütfen bize dokunma. Bak, Seyit Ali seni çok seviyor. Bırak, onun aklında iyi bir adam olarak kal. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Eğer çocuklarınla bağın kopmasını istiyorsan, gereğini yap baba. Bizim için.